Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda 100.000'den fazla kullanıcısı olan en aktif Instagram takipçi hilesi sitelerinden biriyle 1 dakikada 100.000 Instagram takipçi hilesi yapacağız. Ve bu Instagram takipçi hilesini ücretsiz şifresiz bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Sizler de ister ücretsiz ister ücretli yapabilirsiniz bu işlemi. Bu videoda iki yöntemi de göstereceğim sizlere. Ek olarak açıklamaya sınırlı sayıda kupon kodu da ekleyeceğim arkadaşlar. O kupon koduyla bir adım önde başlayabilirsiniz. Böylece daha fazla takipçi kasabilirsiniz. Bir de isteyen olursa kullanıcı adını yorumlara bırakabilir. Bir dahaki videoda bedava takipçi göndereceğim yoruma kullanıcı adı bırakanlara. Daha önce de bu tarz bir şey yapmıştık. Bu videoda gördüğünüz gibi 27 farklı hesaba takipçi göndermiştik. Arkadaşlar sizlere ücretsiz ve şifresiz Instagram takipçi hilesini göstermeden önce bu siteyi de göster. Uğraşmak istemeyenler direkt hazır olarak buradan alabilir. Bu bir sosyal medya marketi arkadaşlar ve fiyatlar çok uygun gördüğünüz gibi. İster TikTok izlenme alabiliyorsunuz. 1000 adet fiyatları 2 kuruşa alabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Instagram takipçi birçok şey mevcut arkadaşlar. Hatta burada da ek olarak üyelerimize özel ücretsiz bölüm var. Gördüğünüz gibi buradan da kendinize bedava ücretsiz takipçi atabilirsiniz. Ücretsiz TikTok izlenme de atabilirsiniz. Bakiyeyi de bu bölümden yüklüyorsunuz. Gördüğünüz gibi PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabiliyorsunuz. Evet, şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaba geldik. Gördüğünüz gibi hesabın şu an takipçi sayısı 188.000. Bu takipçi sayısını arkadaşlar 100.000 artıracağız. 288.000 yapacağız. Hatta belki daha fazla bile olabilir. Ve şimdi de Instagram takipçi kasma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Evet, burada kayıt ol bölümü var. Bu bölümden kayıt olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir bilgi girmiyorsunuz. Sadece kullanıcı adı, e-posta ve şifre. Yani hesap bilgilerinizle giriş yapmıyorsunuz arkadaşlar. Gönderimi yaparken de kullanıcı adı veya profil linki yetiyor. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada jeton ve hesap bakiyeniz de gözüküyor. Burada amacınız jeton kazanmak olacak. Jeton ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Örneğin YouTube jeton kazan bölümlerine girdik. Ve gördüğünüz gibi abone ol butonuna da bastık arkadaşlar. Şimdi de çarpıya basıyoruz. Ve başarılı jeton aldınız. Bu kadar kolay işte arkadaşlar. Burada beğeni bölümleri de var. Manuel video izleme bölümleri de var. Hatta otomatik bile video izlemeyi aktif edebiliyorsunuz. Otomatik izleme sayesinde hiçbir şey yapmadan da jeton sayınızı arttırabiliyorsunuz. Daha sonra burada jetonu bakiyeye dönüştür bölümü var. Topladığınız jetonları buraya yazıyorsunuz. Ne kadar topladıysanız. Daha sonra çevire basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben çevirdim şu an. Daha sonra da markete geçiyoruz. Evet, şu an hesap bakiyemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Jetonlarımızın bir kısmını çevirdik. Buradan istediğimiz şeyi alabiliriz. Yazan fiyatlar 1000 adet fiyatları oluyor arkadaşlar. Ve burada da kullanıcı adını kopyala yapıyoruz.
Evet, miktara da 100.000 yazdık arkadaşlar. Evet, sipariş ver butonuna da basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişimiz işleme alındı şu an. Takipçi sayısı 223.000 olmuş bile arkadaşlar. Gönderim anlık olarak başladı. Tekrardan F5 atıyorum. Ve şimdi de 289.000 oldu. 1 dakikada 100.000 takipçi hilesi yaptık. Anlık olarak tamamlandı arkadaşlar. Ve buradan da siparişimizin durumunu takip edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an tamamlandı yazmış. Burada da ayrıca görevler var. Buradan da jeton kazanabilirsiniz. Hatta 300.000 jetonluk görev bile var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. İster ücretsiz ve şifresiz bir şekilde kullanabilirsiniz bu sistemi. İsterseniz de ücretli ve şifresiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.